Kripto para borsası nedir? Kripto para borsası, bir kripto parayı başka bir kripto parayla veya fiat para birimiyle ya da tam tersi takas edebileceğiniz veya sadece coin satın alıp onları cüzdanınıza ekleyebileceğiniz bir yerdir. Bunu borsanın türüne bağlı olarak geleneksel kredi kartlarıyla veya kripto paralarınızla veya her ikisiyle de yapabilirsiniz. Diğerlerinden daha fazla coin öneren borsalar olduğu gibi daha etkileyici düzenlemesi olanlar da vardır. Bir borsayı seçmeden önce ücretleri ve spreadleri, yani alım ve satım fiyatı arasındaki farkı araştırın çünkü bunlar siteden siteye büyük oranda değişebilir. K Y C A M L işlemleri için neler hazırlanmalıdır? Saygın bir borsada hesap açmak için kimliğinizi kanıtlamanız gerekir. Bu genel olarak hizmetin daha güvenli olmasını sağlar. Bunu yapmak için bir kimlik belgesini taramanız veya göstermeniz gereklidir. Elinizde ehliyetinizi, devlet tarafından verilmiş kimliğinizi veya pasaportunuzu bulundurun. Aynı zamanda kimliğinizi tarihle birlikte gösteren bir selfie veya kısa video çekmeniz gerekebilir. K Y C müşterini tanı ve A M L'de kara para aklamayla mücadele anlamına gelir. Borsalardaki ücretler ve oranlar. Ücretler borsadan borsaya değişir ve işlem başına yüzde sıfır nokta sıfır beş ile yüzde altı arasında farklılık gösterir. Bir işlemi gerçekleştirmeden önce her zaman en iyi seçeneği araştırın. Fiat'tan kriptoya nasıl geçebilirsiniz? Kripto almak için kredi kartı kullanmanıza izin veren çeşitli borsalar vardır. Bazı borsalar kendi hesaplarına para yatırmanıza ve sonra satın almaya karar verdiğinizde kripto için ödeme yapmanıza izin verir. Aynı zamanda bunu yapmak için kullanabileceğiniz P iki P ağlar ve hatta kripto A T M makineleri bulunmaktadır. Güvenilir kripto para borsalarının listesi. Hiçbir borsa diğerine benzemez. Çoğu borsa yeni başlayanlar için daha kullanışlıdır ve diğerleri de profesyonel yatırımcılara özel özellikleri sağlar. Coinbase, Binance ve Kraken dünya genelindeki en popüler ve güvenilir borsalar arasında yer almaktadır. Herhangi bir kripto para borsasını kullanmadan önce şartlar ve hükümleri okumanızın, her türlü ücreti ve yasaya uygunluğu öğrenmenizin önemini belirtmek isteriz.